Günaydın. İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 26 Ocak Perşembe. 2023 yılına ilişkin yılın ilk enflasyon toplantısı bugün saat 10.30'da Ankara'da gerçekleşecek. 2022 yılında Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte en çok konuşulan konu enflasyon olmuştu. Bu süreç ardından yurt içinde %85'lere kadar yükselen enflasyon sonrasında 2023 yılında enflasyonun gerilemesi bekleniyor. Gerek liralaşma stratejisi, gerek baz etkisi, gerekse de küresel taraftaki güvercin tutumla birlikte enflasyonun geri çekilmesi bekleniyor. Siyasiler tarafından yapılan açıklamalardaysa 2023'te enflasyonun %20, %30'lu seviyelerine gerileyeceği görüşü hakim. Geçtiğimiz yılki son enflasyon raporunda 2022 yılı yıl sonu enflasyon tahmini %65,2 ve gıda enflasyon tahmini %75 olarak açıklanmıştı. Baz etkisi kaynaklı olarak enflasyon yılı %64,27 kapattı. Beklentimiz yıl sonu enflasyon verisinin %20-%25 bandı arasında olacağı yönünde. ABD'de ise 4. çeyreğe ilişkin öncü büyüme verisi bugün açıklanacak. Beklentiler ABD ekonomisinin büyümeye devam edeceği yönünde. ABD'de bugün başlayan kapanmalar bütçe tavanına yaklaşılması nedeniyle gerçekleşmiş olup bu durum faiz artışlarının sonuna yaklaştığımızın sinyallerini veriyor. Gerek Çin'in açılması, gerek baz etkisi nedeniyle düşen enflasyon ve talep tarafında yaşanan geri çekilmelere bağlı gelişmeler güvercin tonunun sinyallerini arttırıyor. BIST 100 endeksinde 22 günlük hareketli ortalamanın kırılması durumunda 5445, 5560 ve 5760 seviyeleri destek olarak takip edilecekken 5130 ve 4810 seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne alıcılı başlamasını bekliyoruz.